Evet dostlar bugün size kaskımın vizyonu nasıl temizliyorum onu göstereceğim. Biliyorsunuz artık arayiye geçtim. Şu şurada sürtünme yapıyor. Şunu çıkartayım bir önce. Şöyle. Gayet memnunum. Yaklaşık bir senedir falan kullanıyorum bu kaskı. Artık yani kendimce en üst düzey diye tabir ettiğim yüksek hızlarda olsun, uzun yolda olsun en rahat ettiğim neredeyse Hava sesini hiç almayan hatta hava hiç geçirmeyen bir kask. İsteyen olursa da bunun daha detaylı bir incelemesini yaparım bu kaskın ama ondan önce size vizörümü nasıl temizlediğimi göstereceğim. Bir adet kask temizleyicim var. Marka gözükmesin diye böyle tutuyorum ama herhangi bir markanın da alabilirsiniz bunu. Vizörü için. Ben bunları daha önceden gevşetmiştim. Bunları böyle yani benim kaskımda aslında çoğu kaskta da böyle düz bir tornavidayla ya da bozuk paranızı da böyle direkt çıkartabiliyorsunuz böyle çok kolay bir şekilde. İlla tornavida olması da şart değil. Dediğim gibi bir anahtarın tersiyle ya da bir bozuk parayla çok rahat bir şekilde şöyle plastik zaten bunlar böyle çıkartabiliyorsunuz. Bazı kasklarda metal olabiliyor sanırım. Ama benim bugüne kadarki bütün kasklarımda bunlar plastikti. Bir galiba Torch'ta metaldi galiba. Tekrar söyleyeyim ben bunları daha önceden gevşettim. Bunlar o kadar gevşek değildi. Hani sonra demeyin nasıl o kadar kolay çıkıyor diye. Gerçi gene tırnağımı takıp çıkartıyorum ama. Zaten biz önümüzde kendiliğinden çıktı. Bunu aslında benim temizlememin sebebi şu. Biliyorsunuz ki kask sizi dış etmenlere karşı güzel koruyor ama bu kaskın da tabi bir yerde temizlenmesi gerekiyor. Kamerada çıkacaktır şuradaki kirler. Bu da zamanla artık kaskın vizörünü aça kapata mekanizmayı bozmaya başlıyor. Çünkü içi toz doluyor. Bu da vizörüm. Zaten biraz pis belli olacaktır bu da kamerada. Ayrıyeten pin lock var. Onu da sökeceğim. Onu söktükten sonra bununla temizliği yapacağım bir adet de mikrofiber beziniz olsa zaten yeterli. Pinlock nasıl çıkar diye bazı kasklarda bunlar vidalı olabiliyor. Bazı kasklarda da böyle şu sesi duyuyorsunuz büyük ihtimal. Benimki direkt geçmeli sistem. Direkt bunları çeviriyorsunuz. Bir yıldız sonra bir de ucuyla bu dönüyor. Ama elinize de çevirebiliyorsunuz. Bunu çevirdikten sonra pin lock'u da buradan alıyoruz. Onu da göstereyim. Şöyle tamamen ters olarak. Yani o kadar küçük bir aparat olduğu için tam gösteremiyorum bunu. Şurada diş kısmı pinloğu tutuyor. Ters çevirdiğinizde diş yukarıda kaldığı için pinlock boşa çıkıyor. Aynı şekilde bunu da çeviriyorum. Bu taraf biraz daha sertmiş. Şöyle hafiften de kanırttığınız zaman zaten altında pinlock'un küçük dişleri oluyor genelde. Şöyle alabiliyorsunuz küçük diş dediğimde şuradaki çıkıntı aslında. Şu küçük diş. O tırtanın altına geliyor. Bu sürtmekten artık biraz şuraları hasarlanmış gibi. Ama hala iş görüyor. Daha sonrasında bunu da değiştireceğim. Vizörümde de az çok şöyle taş izleri falan var. Ama pisliği şu an kamerada belli olmuyor sanırım bayağı bu da çamur içinden neredeyse. Çünkü vizörü her böyle motorla giderken açtığınız zaman hava sirkülasyonu vizörle pilotun arasından geçtiği için ya da direkt vizörün arasından geçtiği için bütün tozu, pisliği buraya alıyor. Şu kaskımızı da koyalım. Bu kaskımızı da en son temizleyeceğiz. her yerimizi de ıslattık şuraya. O kokusu da çok güzelmiş. Şöyle altına bir tane daha bez koyayım ki biz öyle çizmeyelim. Bakalım bezde pislik çıkacak mı şimdi onu göstereceğim. İlla ki çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Şöyle simsiyah. Maşallah bütün İstanbul'un pisliğini toplamışız yani buraya. Bir de pinloğu temizleyeceğim daha sonrasında. Büyük ihtimal ondan da iyi bir pislik çıkacak diye tahmin ediyorum artık. Yani belli oluyordur diye düşünüyorum. Kapkara olarak çıktı. Bunu niye yapıyorum? Vizör ne kadar temiz olursa benim görüşüm o kadar güzel oluyor. Ayrıca de vizörün tabii ki ömrü uzuyor. Çünkü üstüne ne kadar toz ve kir kalıntısı olursa o kadar daha çabuk çiziliyor. Her defasında vizörünüzü tutup açtığınız için işte ne bileyim bunun gibi şeyler. Şöyle iyice temizledik. Zaten kapkara çamur. Suak ve en son iyice kurulayacağım. Yani. Ben bu kadar pislik çıkacağını da tahmin etmemiştim bu arada yani iyi pislik çıktı. Şu ışıkta kendim de bakıyorum. Normalde ayda bir kere falan ben bunu yapıyorum yani. Bu pinlock ne diye soracak olan arkadaşlar belki olabilir. Bu pinlock arkadaşlar kışın kaskın camını kapattığınızda kaskınızın camı bu olmasın diye kullanılan küçük böyle bir aparat plastik. Yani kaliteli bir mikrofiber bez alırsanız daha kolay temizlersiniz. Bu sanırım o kadar kaliteli bir bez değil biraz böyle iz bırakabiliyor ya da spreyden kaynaklı. Bu bu arada neredeyse kırılmaya çok dayanıklı. Çünkü paketlerde genellikle böyle düz gelir bunlar. Sonradan siz bükersiniz. Yani bez simsiyah oldu. Eğer kaskınızın vizörünün uzun ömürlü olmasını istiyorsanız, görüşünüzün motordayken bozulmamasını istiyorsanız, bunu birkaç ayda bir yaparsanız iyi olur. Yani bayağı pismiş bu arada. Ben bu kadar pis olabileceğini tahmin etmemiştim. Birini koyalım. Vizörümüzü son kez is kalmasın diye pil takacağımız için geri biraz daha temizleyelim. Özellikle kanalların olduğu yerlerde çok fazla kir birikiyor. Kanal dediğim şuradaki hava kanalları açılıyor. Buradan alınan hava direkt buradan kaskın içine giriyor ama girerken tabii buradan tozlar da geliyor aynı zamanda. O tozlar da kaskın içine, vizörün içine giriyor. Şöyle bakalım gayet güzel temizlemişiz. Hatta olayı bir tık, bir tık daha ileriye taşıyayım. Şöyle bir gözlük silme beziniz varsa, büyük boylardan böyle, bir milyoncularda falan satılıyor bunlar genelde. Bunu da silerseniz son artık böyle mikrofiberden kalan tozları, küçük lekeleri, parmak izlerini tamamen kaybedecektir. Evet, gerçekten ayna gibi oldu. Şimdi dışı biraz pis. En son taktıktan sonra dışını da temizleyeceğim. Bunu da son kez iç tarafına denk gelen yerine gözlük camımızla, bezimizle düzeltiyorum. Bunu da bir silelim. En son takalım. Biliyorsunuz ki motorda Görüş her şeydir. Görüş yoksa sağlıklı sürüş de yok. Gene aynı şekilde şuradaki küçük dişler, şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Şurada küçük bir çıkıntısı var. Şunu. O küçük çıkıntı buradaki pin lock piminin altına giriyor böyle. Her kaskta genellikle aynıdır. Çok nadir değişir bunlar. fotoğrafı da böyle kaydırarak ya da kanırtarak oturtabilirsiniz. Herhangi bir sorun teşkil etmez. Yani kırmaktan da korkmayın. Kolay kolay kırılacak şeyler değil yani. Zaten sesi duyuyorsunuz. Tık diye bir ses geliyor. Zaten oturduğunda buradan anlıyorsunuz. En son yapacağınız şey çoğu kaskı aynıdır ama bazılarında belki farklılık gösterebilir. Oturttuktan sonra şöyle bir ses gelebilir. Bu oynadığınız sesi şuradan bastırarak pimlere taktınız. Artık oynamaz da. Gayet sağlıklı bir şekilde yerine oturur. Kaskımızın vizörde dışarıdan iyice temizledikten sonra bir şeyimiz kalmayacak. Ondan sonra da kaskın dışını temizlemeye geliyor sıra cam olduğu için şu an elimdeki hani sadece sizde bezin üstündeki pisliği gösterebiliyorum. Yani keşke görüşün ne kadar değiştiğini de gösterebilseydim. Ama kamera o kadar net almıyor maalesef şu an. Gerçekten görüş inanılmaz çok değişti. Hani bilmiyorum ne kadar belli oluyor kamera üstünde ama. Bu kaskımızın vizörünün temizliği bu kadar. Daha sonrasında videonun başında da gösterdiğim gibi şuralarda kalan tortular oluyor böyle. Onun içinde gene aynı şekilde Spray'imizle temizliğimizi yapıyoruz. Şimdi kaskın üstünden çıkan pisliği de ben size göstereceğim. Şöyle kabaca bir Sadece üstünü ve yanını. Maşallah. Resmen kaskın mikrop yuvası olmuş. Yani şuradan akan kiri görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Simsiyah bir kir oluşmuş üstünde. E tabi dış etmenler, e, süratli gidiyorsunuz. Bunlar gayet aslında normal şeyler. Kaskın içinde göstermeyi isterdim ama içini daha yeni yıkadım. Ama her kaskın ortalama sökülme şekli aynı. Yaklaşık 4-5 tane cır cırtı var yanak pedlerinde. Onlar sayesinde kaskın içindeki pedlerini de çıkartıp yıkayabilirsiniz. Bu da sizin hem sağlığınız açısından hem saçlarınızın özellikle balaklava kullanmıyorsanız yağlanmaması açısından çok önemli. E kaskta da bir yerden sonra artık temizlemezseniz eğer içinin pedlerine dışın değil koku yapmaya başlıyor. Şunu göstereyim. Bu büyük ihtimal çizilince geçecektir ama dediğim olay şu. Şurada küçücük bir iz var böyle. Bu izin sebebi işte araya giren tozlar kaskın yüzeyini çizebiliyor böyle. Bunda önlemenin en kolay yolu aralıklarla çıkartıp temizlemek. Kaskı sıfır gibi oldu bu arada. Gerçekten gözüm gibi bakıyorum yani. Bir önceki kask videomu izleyen arkadaşlar var mı bilmiyorum aranızda. Eğer varsa ne demek istediğimi anlayacaklar. Nimet bulmuş gibi saldırdım gerçekten ben buna. O kadar eziyet çektikten sonra kaskın hava almasından uzun yolda başımın ağrımasından sonra bu benim bugüne kadar kullandığım en iyi kask diyebilirim. O videoyu da şöyle yukarı köşeye bir yere koyarım. Ona da bakarsınız. İzlemeyen arkadaşlar varsa ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklar oradaki yorumlarımla. Bundan sonrası da zaten arkadaşlar en kolay kısmı. Gene buradan çıkarttı. Küçük plastik vidalarım var. O vidalarımla tekrardan bunları zaten sökmüyorum. Koyup vidaları geri takacağım. Aslında olay bu kadar basit. Herkes kendi de evinde kendi kaskında temizleyebilir. Bunun sebeplerini de söyledim. Niye temizlemeniz gerektiğini de söyledim. Hem sağlık hem görüş hem de kaskın uzun vadede kullanımı açısından önemli bir olay. Eğer vizyonunuz temizlenmeyecek kadar çizik ve kötü durumdaysa ben değiştirmenizi öneririm. E tabi bir de bu aynı zamanda bütçe meselesi olmuş oluyor. Bütçenizde el veriyorsa vizörünüzü değiştirmekte fayda var. Onun dışında anlatacaklarım da şöyle. Daha önce göstermedim. Şu aparatı ben. Bu kaskı çünkü hiç çekim yapmadım motoblog. Yani yaptım ama böyle size bu kaskı tanıtmadım. Öyle diyeyim. Bu Chin Mount diye geçiyor. Bu Aray Kaskarın bazılarında şu ön bölümdeki şuradaki çıkıntıyı görebiliyorsanız hem de buradaki hava kanallarını kapatmak istemiyorsanız şöyle bir aparata ihtiyacınız var. Bunu 3D printer'da yapan arkadaşlar var. Gerçekten hepsinin ellerine sağlık ama ben çok sağlıklı bulmuyorum çünkü plastik bir malzemeden yapıldığı için burada da kameraya taşıdığı için kırılma ihtimali çok yüksek. Onun için ben bunu yurt dışından aldım. Chine Mount bu. Şöyle göstereyim. Alüminyum bu malzemeden yapılma şu. Direkt buraya 3M bantla yapıştırılıyor. Kameranızı da buraya takabiliyorsunuz. Şu şekilde. Aparatta göstereyim. Şöyle. Tabii bunun alternatifleri var. Bunları sonradan da değiştirebilirsiniz. Mikrofonu nasıl takıyorsanız derseniz. Mikrofon içinde. Şurada gözükmeyecektir tam şurada bir tane DJI mikrofonu var. Yani mıknatısı var düzeltiyorum. Mikrofonu direkt o mıknatısa yapıştırıyorum. Onu da şöyle göstereyim. Mikrofonum da burada. Şöyle. Bu kadar. Yani bunu öbür tarafa da çevirebiliyorsunuz. Ben şimdi size göstermek amaçlı bunu buraya koydum. Bu da kuvvetli tutuyor. Ben hiç düşürme gibi bir riske bugüne kadar girmedim. Anlatacaklarım bu kadar. Bu motoblok ekipmanları için şu kaskın önünde duran çay mount ve içeride duran DJI mıknatısı için de bir video isterseniz onu da yorumlarda belirtin. Onu da sizin için çekelim. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi vizör takması iki vida olduğu için onu şu anlık göstermiyorum. Hani herkesin çünkü takma yerleri ve vidaları farklı olabilir. Çıkartırken gösterdim. Tekrardan da bilmeyen arkadaşlar varsa söktükten sonra nasıl takacaklarına. Vizörü taktığınız zaman, kaskın üstüne oturttuğunuz zaman zaten vida delikleri burada gözüküyor. Bu vida deliklerinde ilk başta kaskımızın üzerinden çıkarttığımız bu plastik vidalarla ya da sizde metal de olabilir bu vidalarla tekrardan buraya montajlıyoruz bu şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Benden istediğiniz elimden gelen videolarda olursa yorumlarda belirtirseniz daha çok yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.